Adam efendim felsefe yapayım diye efendim oradan buradan, tecrübeden, delilden, istidlalden, nazardan, fikirden, düşünmekten, mukaddimelerden, tertiplerden, suğradan, kübradan, kazıya, netice, şu şöyle, bu böyle derken kafayı yemişler. Adamlar sonunda nereye varmışlar? İşte bu cehalete varmışlar. Halbuki bir peygamberin beyanını dinleselerdi hiç bu kadar zahmete de lüzum olmadan hakkı bulacaklar. İşte Aristolar, işte Eflatunlar, işte İmam Rabbani'nin başka mektubunda da ahmak Eflatun diye bahseder. Niye? İşte İsa Aleyhisselam'ın zamanında bunlar az yiyorlar, az içiyorlar, az konuşuyorlar, az görüşüyorlar, çok fikir imal ediyorlar, akıl yoruyorlar, beyin çalıştırıyorlar falan falan falan. Tertipler, mukaddimeler hazırlıyorlar, neticelere varıyorlar, kararlara varıyorlar, yaratan hakkında, yaratılan hakkında falan. Ama onların zamanında çok üstün bir ilme sahipler. Bir noktaya geliyorlar, tıpta da öyle ona keza ilerliyorlar falan. Sonra İsa Aleyhisselam Allah gönderdiği bir döneme rastlıyor. Diyorlar ki birisi çıkmış. Efendim ne yapıyor? Ölüleri diriltiyor diyorlar. Ha diyor, bizim ilmimiz henüz ölüyü diriltmeye ulaşmadı. Peki diyorlar o zaman bu ölüyü gördünüz mü? Gördük diyorlar, biz ölüyü diriltiyor. O zaman ondaki diyor bizim gibi değil. Yani bizim gibi çalışarak, çabalayarak, bir ilimlerle, bilgilerle ulaşılacak bir şey değil. O Allah vergisi, peygamberlik denen müessese, o kabulümüzdür diyor. Kabulümüzdür. Peki yani biz ona inanam. Tabii inanın diyor. Görüyorsun gözünden. Biz son noktaya gelmişiz. O noktada da bu hünerimiz yoksa, bunda da bu varsa bu haktır yani diyor. Bunu kabul ve itiraf ediyor. Ama buyur sen de beraber gidelim, iman edelim deyince nahnu kavmun mühezzebun la hacete bina ila men yehdina. Ya diyor biz nefsimizi süzdürmüşüz, sızdırmışız, arıtmışız, arındırmışız. Yani biz öyle kuralları tatbik etmiş, bu kadar senenin emeği var yani. Biz şimdi bize yol gösterecek birine muhtaç durumda değiliz. Ama siz diyor sıradan insanlarsınız, siz gidin. İşte o ona inananlar havari oluyor, sahabe oluyor. Bu ahmak zavallı, efendim dünyanın en büyük filozofu geçiniyor ama cehenneme odun oluyor yani. Fark bu. Uğraşıp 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 duruyorsun. Bir peygamberin beyanına baksan hiç bu kadar safsataya, felsefeye, Allah hakkında efendim yanlış yanlış inançlara, fikirlere düşmene ne gerek var? Bunlar ne cahil adam diyor, cehaleti kemal sayıyorlar. Ve yuraccihûlel izdırâr alel ihtiyar. Allah'ın zoraki bir şey yapmasını kendi isteğiyle yapmasına tercih ediyorlar. Yani o aklı faal dedikleri her şeyi yapan bir aklı yaratmış ya, onu da kendi isteğiyle yaratmamış. O da kemalat oluyormuş. Çünkü neden? Hani bu kadar şerler de çıkıyor ya meydana. Bu kadar şerler de çıktığı için Allah onu isteyerek yapmazmış ya, o da gayri ihtiyarı olmuş. Ondan sonra mekanizma kurulunca artık onu da <laughs> önleyememiş. Bu neye bağlı? Allah'a ne kadar noksanlık bu ya. Halbuki şer görünenlerin altında hep hayır var mı? Var. Kangren olan bir kolu kesmek şer gibi görünen, acı veren bir durumda bedeni kurtarmak var mı?
Ama adam anlamıyor. Yani Allah'ın yaptığı bir iş var, o işi de isteyerek yapmamış yani. O isteyerek yapmaması da onun kemalatındanmış yani. Çünkü neden? İsteyerek yapsa sonra da bir zarar çıksa o da yakışmazmış ona yani. Saçmalıklara bak ya. Efendim. Ve minel cehellezî fîhim, onlarda bulunan cehalet nedeniyle yez'umûne sâiral eşyâ, bütün varlıkları sanıyorlar müstenideten, dayanıyor ilâ gayri Allah'tan başkasına müstenid. Bu kadar varlık var, evet. Bunlar Allah mı yarattı? Yok diyor. Allah bir şey yarattı. O da istemeyerek. Peki bu varlıklar kim? O işte akıl, bir beyin, bir mekanizma, bir otomatik alemde bir düzen var diyor. O düzen işliyor. Ve enhitûne min inde enfusihim aklen fe'alen. Kendi kafalarından bir yontma yapıyorlar. Nasıl ki bu put yontuyorlar, yapıyorlar keresteden, tahtadan, efendim sonra ona tapıyorlar. Bizi bu yarattı, işte biz buna secde ediyoruz, bundan istiyoruz diyorlar ya puta tapanlar. Siz de diyorsunuz böyle manyaklar var mı diye düşünüyorsunuz şimdi benim okuduğum şeyden. Bunu deme, <laughs> bunu böyle düşünmenin bir gereği yok ki. Adam fareye tapanı görüyorsunuz, ineğe tapanı görüyorsunuz. Adam kendi yonttuğunu, yaptığını, efendim sonra taptığını görüyorsunuz. Dünyada şu anda da mevcut. Dünya 20. asırı, 21. asıra geçmiş güya. Ne kadar ilerlemiş. Hala efendim görmüyor musunuz? Bu hiçbir gücü olmayan şeylere güç isnat edenleri, onlara tapanları seyrediyorsunuz. Bunlar da işte bu kafa. Kendi kafalarından yontup yapıyorlar. Yani eliyle yontup yaptığı gibi kafadan da yontup çıkarıyor bir şey. Ne çıkarıyor? Aklen faal. İşte bir akıl var, anlayış gücü. Bu faal. Ne demek faal? Türkçe'de faal diyorsunuz ya, Arapçada faal. Her şeyi yapan bir anlayış var. Allah'tan öyle bir anlayış çıkmış, o anlayış her şeyi düzenliyormuş. Yani. Ve yensibûne leşyâ ileyh, bütün varlıkları ona nispet ediyorlar. Ve yez'umûne hâlikat semâvat vel ardın muattalen. Yahu gökleri de yerleri yaradan, her şeyi yaradan benim Allah buyuruyor. O, sen var, o var diyorlar. Biz onu kabul ediyoruz. Bu akıl, bu yönetim de ondan çıktı diyor. Ama diyor o muattal. O bir iş yapmıyor diyor. O istirahatte bir şey. Onun hiçbir vazifesi yok. Hiçbir yaratma şey yok onun. Ama bu akıl ondan çıktı diyor yani. Böyle de bir ve indel fakir lem yuced fil alem ehadun eşeddu sefahaten min hadihi taife. Bana göre diyor İmam Rabbani Hazretleri, bu dünyayı gezseniz dolaşsanız Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar bu kafada olanlardan daha sefih, daha beyinsiz, kuş beyinli bir kişi bulamazsınız. Sübhanallah, Allah'ın noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Ve kad ze'ame cemaatun haulâ süfehâe erbâbel ukûl. Bazı ahmak, beyinsiz sefihler de diyor, bu adamları mantıklı ve makul erbabı gördüler. Onlar da dediler ki, ya ne ara çözüm buldunuz ya?
Şimdi hem Allah'a bir kötülük yanaştırılmıyor, bir yandan Allah boş bırakılıyor, muattal, işsiz, güçsüz durumda kalıyor. Bir yandan yine Allah'tan başka yaratan, bir ondan çıktığı için hepsi yine ona sonunda dönüyor ama efendim böyle. O bazı beyinsizler de bunları mantıklı buluyorlar. Ve ensibûne ekvâlehu ilel hikme. Bunların görüşlerini hikmete nispet ediyor. Hikmet felsefe demek. Yani diyorlar ki bunların bu felsefi bir tabirdir. Sen anlamıyorsun diyor ki sen ne anlarsın, sen seviyen düşük diyor ben. Burada biz ne kadar inceleme neticesinde bu çıktı. Yani bu kolay bir şey değil ki bu adam buna ömürlerini verdi, bu filozoflar da bu karara vardı. Sen ne anlayacaksın, felsefe mi okudun diyor. İyi ki de okumadım elhamdülillah diyorum tabii. Ve leallehum yazunnûne ahkâmehumul kâdibete. Bunlar yalan, yanlış kararlarını mutabikaten nefsil emr. Bir de diyorlar ki haddi zatına bu iş uygundur. Allah'tan böyle bir akıl zuhur etmiş. O akıl her şeyi yapıyor. Şimdi tabii felsefeyle uğraşan birçok Müslüman profesör, doçentler var. Biz bunlar bu kafadadır diyor muyuz? Demiyoruz. Yani şimdi şu anda felsefeyle uğraşanlar hep bu kafadadır, Allah'a ortak koşuyor falan dedik mi şimdi? Haşa, İmam Rabbani o zamandaki felsefenin müntesiplerinin böyle görüşleri olduğunu beyan ediyor. Bu ne demektir? Efendim, hangi felsefede, hangi hikmet denilen nanede böyle fikirler varsa bu şirktir. Anladınız mı? Bunu sana ilim diye de yuttursa, hikmet diye de yuttursa bu gavurluktur yani. Böyle bir şey olmaz. Her şeyi yaratan Allah'tır. Her şeyi bilen Allah'tır. Yaratan bilmek durumundadır. Her zerreyi tek tek yaratmaktadır. Karıncayı yaratmasıyla fili yaratması arasında bir fark yoktur. Gökleri yaratmasıyla bir balığı yaratması, efendim bir sivrisineğin kanadını yaratması arasında fark yoktur. Ne bakımdan? O ona daha zor gelmez, bu ona daha kolay gelmez. Onun hakkında kolaylık, zorluk diye bir mefhum yoktur. İlminde bir tefavut, farklılık yoktur. Ortada olanı daha iyi bilir, derinde olanı daha az bilir diye bir farklılık yoktur. Hiçbir sebep ona sökmez, onun ilminde, halkında, icadında bir farklılık getirmez. Biz bunu anlatıyoruz. Bunun dışındaki itikatlar Allah hakkında adı ne olursa olsun dalalettir, sefahettir, cehalettir, rezalettir. Allah bizi muhafaza buyursun.